Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sezonumuzun bitmesine artık çok az bir zaman kaldı. Yarın yeni sezonumuz başlayacak. Biz bugün sizlerle beraber Brawl Talk'ta gördüğümüz o beni çok heyecanlandırdı dediğim kostüm olan Fener Sandy kostümünü alacağım arkadaşlar ve sizlerle beraber deneyeceğiz. Ayrıca şurada kartlar kısmına bir video bıraktım. O videoya gidip de yarın canlı yayında yeni sezonumuz gelmesiyle beraber iki tane brawl pass çekilişi yapacağız arkadaşlar. O videoda detayları öğrenebilirsiniz. Yani brawl pass çekilişi diyorum ama 100'er TL'lik kod çekilişi yapacağız arkadaşlar. Oradan sizler de katılabilirsiniz. Yarın güzel bir yayın olacak. Özellikle yeni sezon bomba gibi başlayacak arkadaşlar. Ve hemen evet buradan gördüğümüz kadarıyla Fener Sandy'mizi alalım, bir deneyelim. Gerçekten inanılmaz. Bu neymiş abi? Rozet paketi. Destansı rozet. Ben bunu ilk defa görüyorum böyle dükkanda. Hemen şuradan ya arkadaşlar Sandy bize neler çektirdi biliyorsunuz değil mi? Neredesin Sandy? Sandy bize neler çektirdi abi. Çıkana kadar var ya bizi öldürdü resmen. Bizi uzun süredir takip eden arkadaşlarımız bilirler ki Sandy'yi almak için neler yaptık neler. Yani kaç tane kutu açtık. Yani Sandy çıkmamak için ısrar etti. Fakat Sandy'mize bir tane kostüm alacağız.
I just have to do stuff.
Şimdi Sandy'mizin kostümünü alalım. Hazır şu şekilde Ramazan ayı da geliyor. Bayram da yaklaşıyor. Sandy'ye bir bayramlık alalım arkadaşlar. Evet, Sandy'ye bayramlık kostümünü alalım. Ve Sandy'miz gerçekten çok güzel kostüm.
Calm down, everyone.
Yani sanatçılarımızın ellerine sağlık. Efsane şeyler yapıyorlar gerçekten. Özellikle bu Brawl Talk'umuz müthişti. Şimdi Sandy kostümünü aldık. Var mı abi şöyle değişik bir şey dükkanda? Hemen ona da bir bakalım. Yani Zebani Bo var ama Zebani Bo, Horus Bo var arkadaşlar. Bende Horus Bo kostümü var. Sizce Zebani Bo mu Horus Bo mu? Yorumlar kısmına yazın. Onun dışında bakıyorum şöyle. Carl'ın, yani ben Carl'ın kostümünü almayı istiyorum ama bu Carl'ın diğer kostümlerini mi alsam diye düşünüyorum. O konuda da Carl'a bir kostüm almak istiyorum ama hangi kostümünü alayım arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın. Sizlerin yorumlarına göre en çok yorum hangisine gelirse o kostümü de sizlerle beraber alacağım. Şimdi burada bu döner kapı varmış abi, bu alınır. Bak bunu almamız lazım. Ben bu Mr. P'nin bu yıldız gücünü seviyorum. Spike biraz daha bekleyebilir. Onun yerine 8. Zaten burada bir sürü de kutumuz var arkadaşlar. Bunları açacağız da bunları açmak için de bir Squeak'i bekliyoruz arkadaşlar. Squeak geldiği zaman Mayıs ayında geleceğini söylediler. Squeak'le beraber artık bakacağız. Neredesin Sandy şimdi? Sandy gel buraya, seninle bir oyun oynayalım. Bakalım yeni kostümünü bir görelim arkadaşlar Sandy'nin de. Sandy'yi de bulmak da burada sıkıntı. Evet Sandy'mizin diğer...
Nap time.
Ya Sandy'nin bu kostümü de abi, Sandy'nin kostümleri de güzel ama ya.
Calm down, everyone. Nap time.
Şimdi bu kostümü bir deneyelim arkadaşlar.
Calm down, everyone.
Nerede deneyelim abi bu kostümü? Hadi şuradaki ödül avı haritalarında bir deneyelim. Görelim neler yapabileceğiz Sandy ile. Yani sneak peek'lerde gördüğüm kadarıyla gerçekten efsane.
So tired.
Hemen şöyle bir atayım abi. Burada çok belli olmuyor ama bir dakika. Şuraya bakayım.
Burada Edgar varmış. Şurada abi çok güzel ateş etmiyor mu ya Sandy? Yani kostüm gerçekten inanılmaz yani. Ben çok beğendim. Şurada biraz can doldurayım da abi Sandy ile beraber. Orada B geliyor. Bir dakika. B gitti mi? Evet, B'yi düşürdük. Hayır hayır hayır. Hayır, olamaz. Olamaz. Sandy'miz öldü. Ben ultisini çok merak ediyorum. Ultisini de gördüm, çok güzeldi. Şu an ultisini denemek istiyorum arkadaşlar. Denemeden ölmeyelim de. Lütfen. Hemen şurada ultiyi bir denememiz lazım. Bak geliyorlar. Bak bak bak. O da gitti. Şöyle ultiyi bir atalım. Oy abi ulti efsane değil mi ya? Bak burada iki tanesini gördüm. Bir dakika. Ulti çok iyi de buradan B geliyor yalnız. Sen hayır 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 olamaz. Tamam, çok güzel. Şuraya atalım. Abi ultisi efsane değil mi ya? Dur öleceğim de. Ultisi gerçekten efsane. Şurada bir cam basayım ben. Yani şurada inanılmaz. Gerçekten inanılmaz da bu adamlar nereye gitti abi? Biz kendi kostümünü deneyeceğiz derken adamlar öndeymiş. Hiç farkında bile değiliz yani. Edgar gitti mi? Aa, hayır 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 olamaz. Abi dur dur sakin. Edgar üstümüze nereye geliyorsun Edgar? Eyvah ben de gittim. Ama kostüm gerçekten çok güzel. Ve özellikle biz bu kostümlerle alakalı bir video yapmıştık. Sizce Brawl Talk'ta tanıtılan en iyi kostüm hangisi arkadaşlar? Son Brawl Talk'umuzda tanıtılan en iyi kostüm hangisi ise lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hemen şuradan ikisini de alırım diye düşünüyorum. Yok, birini alabildik. Hayır, yavaşlamamam lazım. Şuradan basayım abi ben. Zaten yenildik ama kostüm gerçekten inanılmaz. Bir de ben bunu hesaplaşma haritalarında gerçekten görmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Sandy ile bir hesaplaşma haritasına girdim, kaybettim. Şimdi kaybettiğimiz maçı da göstermek olmaz. Hemen şuradan ikinci maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Bakalım burada kutumuz var mı? Burada bir tane kutu varmış. Bu Daryl'ı biraz sinir edeyim ben. Sen Daryl'sın. Nereye gidiyorsun Daryl? Ya bu kadar kolay pes etmek olur mu? Adam direkt pes etti gitti ya. Abi çok gerçekten ilginç bir şey. Direkt pes etti gitti. Ay robot geliyor. Şimdi bizim pes edip gitmemiz lazım arkadaşlar buradan. Hemen pes edip kaçıyorum. Burada bir Stu var ama Stu'ya sataşmaya gerek yok. Önce bak şimdi Stu gelecek. Gel abi gel. Gel Stu gel.
Hayır, hayır Stu, sakin Stu, sakin Stu. Abi böyle bir şey olamaz.
Şimdi yanlışlıkla knockout moduna girdim. Niye knockout'a girdim ama knockout modu da gerçekten güzel. Oo bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an knockout modu gerçekten oyuna bambaşka bir hava getirdi arkadaşlar. Ben çok beğendim de oradan nasıl görüyorsun abi sen beni ya?
Sen nasıl görebiliyorsun oradan beni? Hemen şuradan şu şekilde bir aksesuarımı basayım arkadaşlar ben. Hemen içeri doğru gireceğim. Oradan Rico. Zaten bizim... Aha teke tek kaldık. Penny ve ben. Penny neredesin Penny? Sen buralardasın Penny, biliyorum. Aha buradasın Penny, gördüm. Şunu bir basayım. Abi çok güzel. Ultiyi ben çok beğendim ya. Vallahi Penny de AFK gibi oynuyor da bilmiyorum arkadaşlar. Biraz kolay maça mı denk geldik? Ne oldu? Hemen ben şuradan arkadan usul usul. İnşallah Spike falan çıkmaz karşımıza buradan arkadaşlar. Yalnız Daryl adamın bütün dikkatini buraya çektin. Oradaki ışınlanmayla beraber. Ay bir dakika sakin şuradan. Spike sen gittin Spike. Ay bir dakika bir dakika sakin. Evet. Penny de yine gitmiş oldu. Yani burada gerçekten ya oyun modu gerçekten çok güzel. Ben şu an maçın heyecanından Sandy'ye de bakamadım. Bir maç daha oynamak istiyorum arkadaşlar buradan Sandy ile. Bir girelim bakalım. Yine yeni kostümümüzle Knockout modunu deneyelim. Yani sizlerin Knockout modu hakkındaki düşünceleriniz neler arkadaşlar? Benim geldiğinden beri sürekli oynadığım modlardan birisi. Ben hemen şuradan arkadan o oraya bir taret koydu. O tareti bir patlatayım onları ultilerini doldurmadan. Gitti. Abi dur dur, bu da gitti, tamam. Allah olamaz olamaz olamaz. Olamaz. Tamam çok güzel çok güzel. İkinci maçımızı da şu şekilde alalım hemen. Abi ben yine buradan kaçıyorum. Buradan gireceğim içeriye. Burası güzel oldu. Sende de iyiymiş yalnız bu arada. İki tanesi birden gitti bizler. Allah yalnız başıma kaldım. Ayvayı yedik arkadaşlar. Bak oradan da o girdi. Hemen şunu bir düşüreyim ben, ne olur ne olmaz. Şimdi Edgar üstümüze atlayacak birazdan da. O gitti abi. Ben hemen şunu şuraya basayım.
Bunu da alabilir miyim? Alamam mı? Hadi be. Böyle bir şey olamaz ya. Çok üstüne gittim adamın.
Şimdi Dynamike'ı düşürürsek bunlar gider muhtemelen. Edgar gitti. Edgar geçmiş olsun. Edgar çok boş atladı üstümüze. Şimdi Dynamike sen oraya tek gitme abicim. Sen oraya tek gidiyorsun da. Bak bir tane burada. Dynamike'lardan biri buralarda abi. Birisi de burada mı? Abi Dynamike de gitti bizim. Hemen şurada biraz beklemem lazım.
Eyvah eyvah, çok kötü oldu.
Yapacak bir şey yok. Üzgünüm.
Ama genel olarak bence kostümümüz iyi. Ben ne kadar kötü oynasam da kostümümüz gerçekten inanılmaz bir kostüm yapmışlar. Zaten diğer kostümler geldikçe de bakacağız. Dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, ilk videomuz kartlar kısmına koyduğum ilk videoya giderek yarın sizler de Brawl Pass çekilişine canlı yayında katılabilirsiniz. Canlı yayında zaten sonuçları sizlerle beraber göreceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.